Ata Portföy Yönetimi Genel Müdürü Mehmet Gerz bizlere eşlik ediyor. Mehmet Bey günaydın, hoş geldiniz yayına.
Günaydın, hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için. Şimdi aslında biz en son paylaştığımız grafikten biraz alıp oradan devam edelim istiyoruz. Dolar endeksi tarafına bakıyoruz Mehmet Bey. Burada son günlerdeki geri çekilmenin devam ettiğini izliyoruz. 103 seviyelerine kadar yaklaştı ve tablonun diğer tarafında Euro dolar tarafında da oldukça pozitif bir tablo var. Bu ayrışmayı biraz yorumlayalım isterseniz. Sene başından baksaydık, hatta biraz daha geriye dönüp baksaydık Amerikan seçimlerinden bu yana, Trump'ın ilk kazandığı günden bugüne bakıyor olsaydık böyle bir tablo öngörmek mümkün müydü? Onu da sorayım ve buradan sonra da nasıl bir beklentiye sahibiz?
Şimdi dolar endeksinin değer kaybetmesi dünya piyasaları için pozitif. Bunu bir kere baştan koyalım. Dolar daha önce değer kazanıyordu ve negatif bir piyasaya neden oluyordu. Şimdi son zamanlarda değer kaybetmesi Trump'ın getirdiği gümrük vergileriyle ilgili. Çünkü bu gümrük vergileri enflasyonist olacak. Amerika'da enflasyona neden olacak. Enflasyonu artan para biriminin de değeri düşer. Biz bunu en iyi Türk lirasından biliyoruz. Son 7-8 yılda enflasyon yükseldikçe Türk lirası ciddi değer kaybetti. Tabii doların değer kaybetmesi aynı şey değil. O serbest piyasada değerini buluyor. Şimdi bu değer kaybı neden oldu? Çünkü Trump uyarıları, işte borsada bir miktar düşüş var, bunlara bakmadan yüksek gümrük vergilerini getirmeye devam etti. Ve bunlar çok yüksek vergiler. Yani baktığınız zaman %25, %50 alüminyum, işte diğer metaller, bu tür şeyler hadi Amerika'da üretime başlayacak şeyler değil. Yani hala ithal gelecek ama üzerinden ciddi bir gümrük vergisi alınacak. Dolayısıyla tüketiciye, üretime, tüketiciye daha yüksek fiyatla yansıyacak. Bu da enflasyon demek. Doların değer kaybı devam ettikçe ben şöyle bir görüşte paylaşmak istiyorum. Yılın ikinci yarısında doların değer kaybı devam ederse Amerika dışı piyasalara bir rotasyon da olabilir. Burada gelişmekte olan ülkelerden bazıları çok geride kalmıştı. Geçen hafta bir konferans vardı Londra'da. Ona iştirak etme şansım oldu. Orada bir yabancı yatırımcı şöyle bir şey söyledi. Aynı toplantıdaydık.
Gelişmiş ülkelerden çıkıp gelişmekte olan ülkelere girdiklerini ifade etti. Özellikle Brezilya, Türkiye ve Çin geride kalmış borsalar buralara biraz rotasyon yaptıklarını söyledi. Bu da bana o fikri verdi. Yani genelleştirmek doğru olmayabilir ama bir fikirdir. Dolar değer kaybettikçe gelişmekte olan ülke piyasaları biraz daha ön plana çıkabilir. Burada da kimler çok geride kaldı ona bakılabilir ama ben hepsinin çok geride kaldığını biliyorum. Yani gelişmekte olan ülkeler de son 10 yılı, yani kayıp bir 10 yıldır emerging market dediğimiz gelişmekte olan ülkeler için. Borsalar sürekli düşmez ama yani bir ortalamaya geri dönüş trendi vardır ve çok önemli bir trendtir bu. Çok düşen borsalar bir süre sonra daha çok yükselir. Çünkü çok düşen varlığın aslında fiyatı ucuzluyor ve beklenen getirisi artıyor. Bu gerçeği hiçbir zaman göz ardı etmememiz gerekiyor. Bunun tersi de Amerikan borsası için geçerli Meryem. Yani çok yükselen borsa da ortalamaya yakınsamak için bir süre düşebilir veya yerinde sayabilir. Şimdi Amerikan borsaları için böyle bir gerileme dönemi geldiğini ben önce işaretlerini görüyorum açıkçası son 3 aydır. Dolayısıyla biz örneğin kendi varlık dağılımı modelimizde Amerikan borsalarını, yani tematik fonlar vasıtasıyla yatırım yaptığımız Amerikan hisse senetlerini oldukça düşürdük. %10'a kadar düşürdük. Bir %10'da altın taşıyoruz. Bu %20'lik kısım portföyümüzün döviz kısmı. Buna mukabil %80'ini Türk lirası varlıklarda değerlendirmeyi tercih ediyoruz. Çünkü Türk lirası biraz daha istikrarlı gidiyor son 1-1,5 yıldır. Cari açıkta önemli bir sorun yok. Son gelen rakam bir miktar yükselmeye işaret ediyor ama bunlar olabilir aylık bazda. %80 Türk lirası alokasyonumuzun %50'si sabit getirili, %30'u hisse senedi şeklinde. Ama borsada biraz böyle dipten bir canlanma işaretleri de veriyor. Yabancı girişi olduğunu da tahmin ediyoruz. Dolayısıyla borsayı da arttırma zamanı geliyor diye düşünüyorum. Yani belki bir sonraki Merkez Bankası faiz indiriminden sonra daha canlı bir borsa göreceğiz. Orayı bekleyip hani 1000 puan üzerinden almaktansa şimdiden almayı tercih edenler olacaktır. Önümüzdeki aylarda borsanın da biraz önce bahsettiğim global trendler eşliğinde Türkiye borsasının da canlandığını, tekrar canlandığını görebiliriz.
Şimdi o tarafı da detaylandıralım, hatta fonlar tarafındaki tabloda ne ifade ediyor konuşalım ama önce Amerika'dan devam etmek istiyorum Mehmet Bey.
Yani resesyon ihtimallerinin son günlerde arttığını görüyoruz. Özellikle tabii pazartesi günkü düşüş biraz daha buna bağlandı ama ondan önce de gittiğimizde birçok kurum Atlanta Fed işte resesyon ihtimaline dikkat çekiyordu. Şimdi bir köşe yazısını ekranlara taşımak istiyorum. Bunun üzerinden konuşalım. Bu tarifelerin etkisi noktasında korumacı gümrük vergilerinin getirilmesiyle Amerikan firmalarının yerel yatırımlarını artıracağı düşünülebilir. Ancak büyük bir belirsizlikle de karşı karşıya olan firmalar ister istemez bu kararlarını geciktireceklerdir. Unutmayalım ki 2026 Kasım'da Temsilciler Meclisi'nin tamamı ve Senato'nun üçte biri yenilenecek. Şimdiden o seçimleri Cumhuriyetçilerin kaybedeceği kesin gibi. Ve alınan kararlar, alınan iktisadi kararların geri çevrilme ve veya kısa ömürlü olma ihtimali karşısında yatırımların da ümit edilen düzeyde gerçekleşmeyeceği aşikar diye ifade ediliyor ve Trump Amerika'yı resesyona mı sürüklüyor noktasıyla Tuğrul Bey'le bugün Ekonomi Gazetesi'nde kaleme almıştı. Bunun üzerinden devam edelim istiyorum. Tabii belirsizlik ortamında yatırımların ertelenmesi çok da doğal, piyasaların da en sevmediği ortamdır belki de belirsizlik ortamı. Bunun üzerinden sormak istiyorum. Amerika'da bir resesyon ihtimali öngörüyor muyuz? Yani pandemiden sonra bunu çokça tartıştık. Amerika'da resesyon geliyor mu? Gelmediğini gördük. Nasıl değerlendiriyorsunuz buradan sonraki tabloyu?
Yani çok ilginç. Ben de biraz önce bu makaleye rastlamıştım. Çarpıcı bir başlığı var diye. Trump Amerika'yı resesyona mı sürüklüyor diye Tuğrul Bey güzel bir başlık atmış. Yani bana da öyle geliyor açıkçası. Yazının tamamını okuyamadım ama başlığı ve özetini biraz işte dinledim. Mantıklı geliyor. Yani o kadar büyük gümrükler getiriyor ki bir süre sonra Amerika'da bir temkinle, Amerikalı temkinlidir sonuçta. Yani herkes de zengin değil Amerika'da. Ben şimdi hafta sonu gitme durumum var. Batı yakasına, Seattle'a gideceğim. Yani görmediğim bir kısım Seattle ve Oregon tarafına gidiyorum. Biraz orada gözlemleme şansım da olacak. Yani Amerika şeyden ibaret değil, Wall Street'ten ibaret değil. Yani bir sürü milyonlarca aile var ve bunların çoğu ay sonunu getiren bütçeleri vardır. Yani çok zengin bir ülke gibi herkesin zengin olduğu zannedilmesin. Büyük ciddi problemleri de olan bir ülke.
Evet.
Altyapı yatırımlarının çok aksadığı, yolların, havaalanlarının durumunu görünce insan şaşırıyor açıkçası Amerika'da. Ne kadar eski, hiçbir yatırım yapılmamış diye. Zaten Trump bu tür şeyler olan tepkilerden dolayı bence seçim kazandı. Ama şimdi de kendisi böyle kocaman hatalar yapıyor bana göre. Yani bu gümrük vergileri öyle ben yaptım oldu. Şimdi sonuçlarını bir gör bakalım. Enflasyon artacak, millet daha az tüketecek. Ondan sonra bir resesyon yaşanacak. Zaten zamanıydı aslında Meryem bakarsan. Çok uzun süredir büyüyen bir ekonomi. Şu veya bu sebeple biraz durması, biraz sindirmesi gerekiyordu. Şimdi bu Trump'ın bu şey kararları, ölçüsüz kararları bence bir resesyona neden olacak ki borsa bunu sinyal etmeye başlar. Yani Amerikan borsası resesyonları böyle bir 6 ay önce hissetmeye ve fiyatlamaya başlar. Yani özellikle Nasdaq'ın düşüşü devam ederse bu yılın ikinci yarısında bir resesyon ihtimalini gösterecek. Resesyon ama dünyanın sonu değildir Amerika'da. Yani ekonomi büyür, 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 ondan sonra bir süre bunu sindirir. Yani bir sindirme dönemi diyebiliriz. Bunu da çok büyütmemek lazım. Ama borsalar bunu önden fiyatladığı için bir miktar düşüş. Şu an %10 düştü zaten. Bir %10 daha düşerse bu ayı piyasası anlamına geliyor. Yani öyle bir dönemde olabiliriz. Ama Amerikan politikasının Avrupa'ya yansıması pozitif. Onu da tespit edelim. Yani Avrupa'da şimdi Ukrayna'yı ve Rusya'yı barışa zorluyor Trump.
Evet, kesinlikle.
Ki oraya doğru gidiliyor. Bu en çok Avrupa'nın işine yarayacak. Nitekim Avrupa borsalarında bir miktar performans görüyoruz. Euro biraz canlandı. İşte Euro dolar paritesi tekrar 1.10'a yaklaştı. Avrupa'nın canlanması Türkiye'ye de çok yarıyor. Ayrıca Avrupa'nın NATO dışında, ya Amerika dışında kendi savunmasının derdine düşmesi çok önemli jeopolitik bir fırsatlar zinciri yaratıyor. Türkiye için özellikle ve bu denkleme Türkiye şu an dahil olmuş durumda. Dün işte Polonya Cumhurbaşkanı Türkiye'deydi. Türkiye Avrupa Birliği'nin bir toplantısına davet edildi. Yani savunma söz konusu olduğu zaman Türkiye'nin hani demokratik günahları mı diyeyim, eksiklikleri geri plana itilip hadi gel biz seninle tekrar bu arkadaşlığı düşünelim mesajı verilmeye başlandı. Bu da Türkiye borsası için de bir fırsat aslında. Sadece borsa değil, Türkiye varlıkları için. Bu kredi notunun artmasına neden olur. Borsanın tahminlerin ötesinde yükselmesine neden olur. Yani bu döngüleri Türkiye çok yaşamıştır. 99 yılı sonunu hatırlayanlar bilir Meryem, sen hatırlamayabilirsin ama o sırada Türkiye borsası inanılmaz bir yükseliş göstermişti. Çünkü Avrupa Birliği kapısı açılmıştı. İşte PKK ile ilgili önemli gelişmeler olmuştu. Şimdi de oluyor. Ben Kürt barışını da çok önemsiyorum. Yani bu konuda bir devlet politikasıyla bir barışçıl bir yola girilmiş olması da Türkiye için çok büyük bir kazanç.
Yani uzun süre negatif gelişmelerin yönlendirdiği Türkiye ekonomisi, hatta toplumun da böyle ümitlerini zorladığı bir 5 yıl yaşadık. Sanki önümüzdeki 3-5 yıl o kadar kötü olmayacakmış gibi işaretler görüyorum. Buna şey denir İngilizce'de Meryem, silver lining. Yani gümüş, nasıl çevireyim? Yani kötü giden şeylerden bazen insanlar iyi ihtimalleri görmemeye başlar ama biz objektif bir iş yapıyoruz burada. Yani negatifler kadar pozitifleri de görme işindeyiz. Çünkü onlar da fırsat sunuyor. Ben şimdi bu fırsatların ufukta belirdiğini görmeye başladım. Bunun piyasalara yansımasını yılın ikinci yarısında çok net göreceğiz. Ve o zaman bak göreceksin herkes ne kadar pozitif olmaya başlayacak. Şu an borsa hala işte 10.500'lerde hala debeleniyor diyeceğim. Yani net bir yükseliş şeyi yok. Böyle borsa bir 15.000'e gelsin bak bütün konukların ne kadar pozitif şeyler söyleyecekler. <laughs>
Peki mesela biz ikinci yarısından sonra mı 15.000'i bekliyoruz? Yani 15.000'i ya da ikinci yarıya kadar mı bekliyoruz? Orada faizler biraz daha iner, bunun yansımasını piyasada daha net görürüz beklentisi mi hakim? Yani içerideki dinamiklere baktığımızda dışarıda zaten siz de az önce çok güzel ifade ettiniz. Yani Amerika'yı tüm bu gelişmeler olumsuz etkilerken Avrupa'ya pozitif yansıyor. Hatta biraz önce piyasa turunda da bahsetmiştim. Financial Times'ta yer alan bir başlık, Trump Avrupa'yı yeniden harika yapıyor diye. Çünkü bu motto normalde Amerika için yapılan bir mottoydu ama şimdi Avrupa'ya dönmüş gibi duruyor. Biz de buradan pozitif şekilde fiyatlanıyoruz ama o ikinci yarı tarafını biraz daha detaylandırmak istiyorum. Daha pozitif bir beklentimiz var diye. 15.000'i ne zaman görürüz? Aşağı yukarı bir tarih aralığı konuşmak mümkün mü?
Yani o Financial Times'ın ifadesi güzel. Yani gerçekten Trump politikaları Avrupa'ya şeyi hatırlattı. Örneğin Almanya'ya. Ya sen bir devletsin. Kendi savunman, kendi ordun olmak zorunda. Yani 10 yıllardır sırtını NATO'ya dayamış, Amerika'ya dayamış, savunma harcaması yapmadan Rusya
Ama yani Amerika'da bunu böyle çok da hayrına mı yapıyordu acaba orada siyasi denge olarak da?
yapmıyordu ama o statükoyu da kimse değiştiremiyordu.
Evet.
Yani Avrupa, Almanya da cesaret edemiyordu. Belki işin kolayına kaçıyordu.
Evet.
Ama şimdi Amerika diyor ki kendi başınasın. Yani koskoca ülkesin, yani zengin de bir ülkesin. Kendi savunma harcamanı yap, ordunu kur diyor. Olması gereken de buydu aslında. Ben Almanya'yı da takip eden birisiyim. Almanca öğrenmeye çalıştığım için. Yani Almanya dış politikada Amerika'ya o kadar bağımlı ki hayret edersiniz yani basını okuduğunuz zaman. Sanki Amerika'nın bir eyaleti gibi. Biraz bağımsız olma, kendi göbeğini kesme yaşına geldi artık Almanya. Trump da bunu ittiriyor. Bence güzel bir gelişme. Yani şimdi Almanya Savunma harcamasını o katı bütçe limitlerinin dışına çıkarttı. Bu önemli bir gelişme. Bu Türkiye için de fırsatlar sunuyor. Yani Almanya,
Burada bir virgül koyalım mı Mehmet Bey? Kısa bir araya gidelim. Türkiye için fırsatlarını biraz detaylandıralım.
tabii.
Aranın ardından tekrar devam edeceğiz. Ve tekrar konuğumuza dönelim. Mehmet Gerz bizlere eşlik ediyor. Aslında yurt dışındaki tabloyu konuşup içeride bize etkilerini değerlendiriyorduk ve buradan devam edelim. Mehmet Bey, yeniden hoş geldiniz. Şimdi biz altyazı olarak da ekranı taşıyoruz. Sıcak bir başlık, bunu paylaşalım ve buradan Türkiye temasını biraz daha detaylandıralım istiyorum. Karahan Amerika'daki temasları sırasında Anadolu Ajansı'nın New York ofisini ziyaret etti ve orada bazı açıklamalarda bulundu. %24 olan yıl sonu enflasyonu hedefimize ulaşmak için ne gerekiyorsa yapacağız dedi. Talep koşullarının dezenflasyon sürecini bozmasına izin vermeyeceğiz dedi ve önümüzdeki dönemde de politika faizini belirlerken önceliğimiz dezenflasyon patikasının gerektirdiği sıklığı sağlamak olacak dedi. Önümüzdeki mesajlara ilişkin bir açıklama da görüyoruz aslında. Daha önce de zaten Merkez Bankası kararlarında otopilotta değiliz açıklamasını takip etmiştik. Hem bu açıklamaları nasıl yorumluyoruz onu konuşalım, hem de yılın geri kalanında biraz daha dezenflasyonda da istenilen noktaya gerçekten gidebilir miyiz? Bu mu pozitif yansır borsaya? Tam da bu noktada kalmışken bu sıcak açıklamalarla birleştirelim isterseniz.
Merkez Bankası doğru şeyleri söylüyor ve yapmaya gayret ediyor. Sayın Şimşek de destek veriyor açıkçası. Örneğin Mehmet Şimşek'in şu ifadesini ben çok önemsiyorum. Döviz kuru rejimi, yani Türk lirasının reel değer kazanımı enflasyon tek haneye düşünceye kadar devam edecek. Bu çok önemli bir cümle. Zannediyorum artık siyasi risk de bu anlamda azalıyor. Yani Sayın Erdoğan da hani Naci Ağbal vakası daha olur mu endişesi giderek yatışıyor. Çünkü kendisi de program yavaş da olsa sonuç verdiği için sahip çıkıyor diye düşünüyorum. Yani sahipleniyor açıklamalardan onu anlıyoruz. Başka da bir maceraya yola girmeye gerek yok tavrını ben okuyorum. Piyasalar da bence bunu yavaş yavaş okuyacaklar ve evet, yani bu yol da gidecek Türkiye ekonomisi gibi bir ikna oluşuyor. Yabancı yatırımcılar tabii, yabancı ve yerli yoğurdu üfleyerek diyorlar. Daha önce başlarına bu Naci Ağbal vakası, Merkez Bankası'na böyle çok hızlı değişimlerle atamalar olduğu için sütten ağzı birkaç kere yanan yoğurdu bu sefer 5-10 kere üfleyerek yemek zorunda kalıyor. Öyle bir süreçten geçiyoruz ama sanki sonuna geliyoruz gibi hissediyorum. Piyasaların hareketinden, ikna olmasından bunu anlayabiliriz. Orada da sabit getirili tarafta olumlu gelişmeler oldu. Yabancı para girişi, Türklerin dolarlarının TL'ye sıcak para gibi dönüp girmesi, bu süreç yaşandı. Bir tek borsa süreci gecikti. Yani biz belki 6 ila bir sene, 6 ay bir sene önce bekliyorduk borsaya bir giriş ama hala olmadığını görüyoruz. Yeni yeni oluyor. Ben Bu bahsettiğim konferansta da o endikasyonları aldım. Yani sadece orada değil, daha önce Türkiye'deki büyük bankaların yatırımcı toplantılarına da iştirak ettim. Orada da bankaların net faiz marjlarının yılın ikinci yarısında her çeyrek bazında iyileşeceğine dair bütçeler gördüm. Bankalar önemlidir. Yani bankaların bunu masaya koyuyor olması yabancı yatırımcılar açısından da önemlidir. Ve borsaya baktığımız zaman da Meryem, bu sefer BIST 30 liderliğinde bir yükseliş görüyoruz. BIST 100 de takip ediyor ama örneğin BIST 100 dışı hisseler endeks borsadaki yükselişi takip edemiyor. Buradan da bunun yabancı girişiyle, kurumsal parayla oluşan daha sağlıklı bir trend olduğunu söyleyebiliriz. Borsa geçtiğimiz 2-3 sene de canlıydı ama genelde BIST 100 dışı, halka arz hisseleri, biraz spekülatif, yer yer manipülatif açık söylemek gerekirse hareketlere de tanık olduk ama şimdi daha çok BIST 30'un, BIST 50'nin, BIST 100'ün ön plana çıktığı, daha sağlıklı, daha zamana yayılacak bir trend görebiliriz. Burada da banka hisseleri bence önemli bir liderlik sergiliyor. Geride kalmış hisseler var, büyük sanayi hisseleri. İşte Tüpraşı olsun, Şişecam olsun, Ereğlisi. Bunlar Avrupa'dan dolayı, Avrupa toparladıkça bunlar da bir miktar performans gösterebilir. Euro'nun değer kazanıyor olması belki Türkiye'deki ihracatçılara biraz yaraya merhem olabilecek bir şey. Sanayi tarafında, savunma tarafında Avrupa'nın savunma harcamalarının artması Türkiye'ye de fırsatlar sağlıyor. Orada özellikle Aselsan'ın çok ön plana çıktığını ve borsanın en değerli şirketlerinden biri haline geldiğini görüyoruz. Çok da iyi, başarılı yatırımcı ilişkileri faaliyetleri var. Bu açıdan tebrik etmek istiyorum. Yani konferansta da söyledim kendilerine. İyi bir borsa şirketi özelliği sergiliyor bir kamu şirketi olmakla birlikte. Bu tür örneklere daha fazla ihtiyaç var. Yani borsada böyle spekülatif, manipülatif hisseler yerine yatırımcıların bu tür kaliteli, büyüyen, karlı büyüyen ve bu karını da yatırımcıyla paylaşan şirketlere iştirak etmesini ben tavsiye ediyorum. Bunu da vatandaş kendi yapamayabilir çünkü zordur hisse seçmek. Hisse seçmek zordur Meryem, tutması daha da zordur.
Doğru.
Çünkü iniş çıkışta acaba hata mı yaptım diye düşüşlerde hissenizi satabilirsiniz. Bu da bir davranışsal hatadır. Onun yerine bunları biz zaten yapıyoruz. Bizim sektörde bu anlamda bence iyi bir öğrenme sınavından geçti son 5 yıldır. İyi yönetilen hisse senedi fonları, bunlardan bazıları kar payı ödüyor.
Stopajsız bir şekilde. Bütün bunları yatırımcıların değerlendirmesini tavsiye ederim. Çünkü önümüzdeki dönemde borsa geçtiğimiz birkaç senenin hatalarını ve açıklarını bence kapatıyor olacak.
Peki fonlar tarafında nasıl bir tablo var? Orayı da biraz detaylandıralım isterseniz. Yani hisse senedi fonlarına ufak ufak girişler izliyoruz. Ocak, Şubat'ta oldukça çıkış vardı. Bu tablo biraz tersine mi dönüyor? Para piyasası fonlarından bu tarafa olan akışın hızlanmasını da bekler miyiz? Genel fonlara baktığımızda orada hangi temaların öne çıktığını izliyorsunuz?
Para piyasası fonlarından bir miktar çözülme var ama şu an %42,5 faiz hala çok cazip. Çünkü risksiz bir getiri bu. Ya borsa riskli bir yer. Hisse senedi fonları, değişken fonlar, altın bile, yani fiyatı inip çıkan bunlar riskli varlıklar ama para piyasası fonları Merkez Bankası'nın 42,5 faizini alabiliyor. Sadece içinde %10 devlet tahvili var. O da ufak bir risk unsuru. Yani böyle risksiz bir ve yüksek bir getiriyle fırsat maliyeti olarak bunu düşünelim. Borsa yarışamıyor tabii, aşık atamıyor açıkçası. Çünkü yatırımcı, özellikle dikkatli büyük yatırımcılar risk getiri dengesini hassas bir şekilde tartarak yatırım yaparlar. Şimdi risk getiri dengesi para piyasası fonlarını hala öne çıkartıyor. Ama şu an 42,5, bir sonraki faiz 40, sonra 37,5 derken yani neti de bunun %15'te stopajı var. İşte 40 olduğu zaman faiz bunun neti %34'e gelecek. Yıllık konuşuyorum. %34 de artık hani borsaya bu bize yeterli olmayabilir. Enflasyon da zaten %25-30 aralığında bekleniyor ki 30 varsayımıyla bence çalışır temkinli yatırımcı. Öyle olunca reel faizin düştüğü önümüzdeki aylarda borsa daha iyi bir alternatif olacaktır. Ama borsa yatırımcısı ileriye bakarak yatırım yaptığı için Meryem bu beklentiyi önden satın alacaktır. Yani öyle bir sürece girdiğimizi ben düşünüyorum. Çünkü faizlerin merkez faizi 37,5'a 35'e indirdiği zaman zaten borsa endeksi 13, 14, 15'lere gitmiş olacak ve daha pahalı bir yerden giriyor olacak yatırımcı. Onun yerine bazı smart money dediğimiz akıllı para bunu öngörerek önden bu hareketi yapacaktır. Biz o yüzden hala %30 hisse senedi önerimizi koruyoruz. 100 liranız varsa 30'unu hisse senedi fonlarına koyun diye. 50'si ise hala sabit getiride. Çünkü oradaki getiri risk ölçüsü, oranı daha cazip. Ama bu düştükçe o cazibe azalacaktır. O zaman para da çözülüp hisse senedine, gayrimenkule, biraz da dövize gidiyor olabilir yılın ikinci yarısında. Bence yılın ikinci yarısı borsa açısından oldukça bambaşka bir manzara sunabilir. O zaman dediğim gibi konuklarınızın hepsi gelip borsa için bu sefer 13, 14, 15 hedef değil 20 bin hedeflerle konuşmaya başlayacaklar. Biz ama şu anda kendimiz Ata Portföy olarak kurum hedefimiz baz senaryo 14 bin ama iyimser senaryoda 17 bine kadar çıkabilecek bir şeyle çalışıyoruz, varsayımla.
Peki şimdi biraz isterseniz altın tarafına da bakalım. Çünkü bu yıla oldukça hızlı başladık ve bir miktar duruldu, fiyatlar biraz geri çekildi ama tekrar yeni günde de 2950 dolarlara oldukça yakın seyrettiğini görüyoruz. Yeni rekorlar kırılmasıyla birlikte de daha fazla alımların arttığını da görür müyüz? Çünkü içeride yerli yatırımcının, yani Türk vatandaşının da çok sevdiği de bir enstrüman altın tarafı. Burada belki kapalı çarşıya akımları falan takip edebilir miyiz? Nasıl yorumluyorsunuz?
Altında ben hedef seviye telaffuz etmeyi uygun görmüyorum. Çünkü altının bir getirisi, bir verimi yok. Yani bir faizi, bir nakit akışı yok. Ancak alıp sattığınız zaman realize ediyorsunuz. Dolayısıyla bunun bir değerlemesi yapılamaz.
Hı.
Spekülatif oluşuyor yani bunun fiyatı. Son bir yılda %36 çok iyi bir getiri sağlamış dolar bazında. Yani 3000 dolarlarda takılıyor gibi. Bu jeopolitik riskler azaldıkça bir miktar buralarda ben durmasını bekliyorum. Biz örneğin kendi varlık dağılımımızda altın ağırlığını %15'ten %10'a çektik en son. %10'da tutuyoruz, yani ufak bir seviye. Onu da şundan tutuyoruz Meryem. Altın portföyü çeşitlendiriyor.
Evet.
Yani riskli bir varlık bu arada. Yani fiyatı iner çıkar. Ama portföyde özellikle global hisse senetlerini dengeleyen bir özelliği var. O yüzden %10 altını, %10 global hisse senedi ağırlığımızla birlikte tutuyoruz. Yatırımcılara tabii Türkiye'de daha fazla tercih ediliyor.
Evet.
%10, %20 mertebesinde bireysel emeklilik sisteminde %30'a kadar çıkan alokasyonu var. Ben %20'nin bir karar noktası olduğunu söyleyebilirim. Yani yatırımcı portföyünün 5'te birini, bireysel yatırımcıyı kastediyorum.
Hı.
5'te birinden fazlasını altına koymasını çok önermem. Çünkü zaten çok iyi prim yaptı. İkincisi de bir verim yok size. Biraz sizin düşündüğünüzden daha spekülatif bir varlık aslında altın.
Evet.
Yani güvenli liman yakıştırması var ama ben onun iyi bir yakıştırma olduğunu pek düşünmüyorum.
Bir de şey var, şimdi bu sabah haberlerde belki görmüşsündür. Kripto para mevzuatı da çıktı. Artık bankalar nezdinde saklanacak.
Evet.
Saklaması, alım satımı belli bir düzene giriyor.
Evet.
O da şimdi bir varlık sınıfı olma arayışında ve altına bir rakip. Özellikle Bitcoin.
İçeride de çok sevilen de aslında, yani borsadan daha çok kripto yatırımcısı olduğu da bir tablo var tabii Türkiye'de de.
Ben, evet. Yani belki %10 altın alokasyonu diyoruz şeyde. Bizde belki bir %5 Bitcoin veya kripto para alokasyonu da ekleyeceğiz önümüzdeki aylarda demeyeyim de yıllarda. Çünkü o varlık sınıfı olma mücadelesi hala devam ediyor ama beni şaşırttığını itiraf etmek istiyorum.
Evet.
Yani ben kripto paraların biraz sıfırlanıp yok olmasını bekleyen eski okul, <laughs> eski nesil diyeyim. <laughs> Öyle bir bekleyişim vardı.
Estağfurullah.
Biraz da Warren Buffett'ın anlayışını takip eden insanlar olarak.
Evet.
Ama varlığını kanıtladı. Altına dijital bir alternatif olma yolunda gidiyor. O yüzden portföylerde %5'i aşmayacak şekilde belki %1, 2, 3 gibi ufak rakamlarla artık yer vermeye başlanabilir.
Mehmet Bey, çok teşekkür ediyorum aktardıklarınız için.
Rica ederim, iyi yayınlar.